Şimdi yeni uygulamamın teknik reçetesini veriyorum. Seriden not alın. İlk olarak bir tane ultra galaktik dahi bir bilgisayar mühendisine ihtiyacımız var. I D E olarak işleri hızlandırmak adına Cursor kullanacağız. Onu da Claude Sonnet dört modeliyle kullanacağız. Mobil uygulamayı geliştirmek için Flutter kullanıyoruz. Backend'i geliştirmek için Golang kullanacağız. Veri tabanı olarak da Postgres kullanıyoruz. Veri tabanına arayüzle bağlanmak için pgadmin kullanacağız. Yine backend'i lokalde daha rahat ayağa kaldırmak için de Docker kullanıyoruz. Backend'i Hetzner'den aldığımız bir V P S sunucusunda yayınlayacağız. Bu sunucuya bağlanırken de terminal uygulaması olarak iTerm kullanacağız. Domainimizi GoDaddy'den satın aldık. Sunucuya gelen istekleri şifrelemek için de S S L sertifikasını Let's Encrypt'ten alıyoruz. Dosyaları depolamak için Amazon S üç kullanıyoruz. Versiyon kontrol sistemi olarak da GitHub kullanacağız. Sunucu tarafında reverse proxy için Nginx kullanıyoruz. Gelelim yapay zeka tarafına. Fotoğraf üretmek, fotoğraf düzenlemek için Nano Banana kullanacağız. Verileri işlemek ve anlamlı veri oluşturmak için G P T beşin Nano'sunu kullanacağız. Yine mobil uygulama tarafında hata takibi için Firebase Crashlytics, kullanıcı hareketleri için de Firebase Analytics kullanacağız. Bildirim göndermek için Firebase Messaging, ödeme sistemleri için de RevenueCat kullanıyoruz. Videoyu kaydet, bir gün illaki lazım olur. Her gün düzenli video paylaşıyorum. Yarın görüşürüz.